Nice. Bir kenara bırakıyordum. Mermuk çıkış. Burası mı bu anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beyni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla mı? milyon takipçi ulaştığını gördükten sonra gerçekten TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı? 107 milyon takipçisi mi var birinin TikTok'ta? Tamam başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. En yükseği Charlie mi? En yükseği Charlie mi? İlk olarak Tiktok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim Ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. 16 yaşında, kendi sesine hala kısık bro. Ya baba nasıl kısık bro ya, nasıl kısık bro? Bro nasıl kısık ya? Iııııı ee, nasıl kısık ya bro? Vuru atı gezse. Şöyle yapalım o zaman. Tamam. <laughs> Şu an daha iyi olması lazım. Şu an daha iyi olması lazım, elimden geleni yapıyorum. <laughs> Gördüm. İlki cinsiyet odaklarım çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardım Ve tight'ı kafama kadar çekerek izlenmemek ama Kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu Kurgusal mizah ve çalıntı mimler Neredeyse izlediğim her mizah videosunun Ya kurgusal ya da yabancılardan biri bir Ve yüz binlerce özgün olmadan aldıklarını gördüğümde Yapacağım şeyi bulmuştum Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı Yabancı videoları çalabilmek için Bir hafta boyunca instagramda sadece yabancı mim videolarını beğenerek Bir algoritma oluşturdum TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı. Arkadaşlar açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabımda içe çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam her şey hazır. Bir hafta süren var. <laughs> ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek. Kullanıcı adım. Aslında olmadığım yaş. Ben insanım tefte. ilgi çekici bir yüz. Güzel bir profil dizaynım. <laughs> ve iç Karra'yı tersten oku. Yarra! E evet büyük bir hata olacak. Oha! Hiçbir yerde duyurmadan mı yapıyor bunu? Yani hiçbir şekilde kendi şu anki sosyal medya gücünü kullanmadan hani beni takip edin demeden mi yapıyor bunu? Nice, güzel. Gece 12 geçti. Take... Kaçım ağrıdı bir dakika. Anam ağrıdı. Videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranlı tutmak büyümemizi <laughs> sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi ayarlayacağım. Onu yatakta t gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? <laughs> videoya yazı yazmak. <laughs> Okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu. <laughs> Ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi. <laughs> tamam ikinci videoda bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. 30 saniye noktaya baktırıyorum sonra elleri falan dalgalanıyor işte. Ne bileyim ölmüş. Sanırım bu iyi izlenebilir. <laughs> Bütün gece yabancılardan video hakladım ve 301 takipçi olduk ve videoları ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi. Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün var. <laughs> Günaydın. Sadece 3 saat uyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. Oy. Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video 5 saatte 100 bin izlendi ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi izlenme kazandı. Oha. Gerçekten beklenmedikti. Tamam 3 tane daha video yükledim. İlki çalıntı miyim? pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey? Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu oh. bir video çektirdim. No Small pretty face with the big bang. Arkadaki dolabın rengi neydi? Evet, tek yapmam gereken düet. Arkadaki dolabın rengi neydi? Kahve rengi, iki kapak, üstünde sarı dediler, yanında tane kitap var, altında mor var, tane mor. Üstünde bir tane altında bir tane var. Şimdi burada yok Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Ne <laughs> işte zorbalık ya. ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek şey yaptığım yüksek sesle konuşmak başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı 1,2 milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi adamın 1 milyon izlenmiş. Nasıl oluyor böyle bir şey? 1,2 milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam 6000 bin takipçi oldu. Her, her onu paylaşıyor. Ben, ben ne? Ben, ben? Ben? O nasıl oluyor ya? Ben neredeyim? Ve o kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki Arama kısmında ben bile çıkmıyorum Hiçbir yerde yokum Algoritmadan tamamen silindim Deney gerçekten kötü gidiyor Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği ödünç aldığı market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım. Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu. <laughs> Ama garip bir şey var. İki videoda 100 bin izlenmeyi geçmiş <laughs> ve 20 bin takipçi olmuşum. TikTok'u <laughs> gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir... De... Kıraattığım düet silindi için yine düet videosu attım. <laughs> Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Evan aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beyin aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi. Aşağılık <laughs> ayıttım Videoyu kopyalamaya hazır. Vales mi geldi Omegle? Nasıl yani? <laughs> İlk defa Omegle'ye giriyorum. tipiniz? Gerçekten mi? Selam e, tuvaletteyken aklıma tiktok geldi ve Sınırım çok saçma bir şey yaptım Klozette otururken düşündüm Acaba 10 kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor Ve tuvaletten sonra tartıldım Kilom aynıydı ama bunu kurgulamam lazım Çanta içine 10 kilo un ve kurgu videomuz hazır <laughs> Kesin tutmuş <laughs> Evet TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla <laughs> 6 saatte 1 milyon <laughs> Ve 30 bin takipçi olduk. yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bir anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. <laughs> Bu video kesin tutacak. Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmiş olabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz. Daha sonra IP adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu. Ve bize gerçekten herkesi hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videoma çıkabilecek bir kadın aradım. Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Ben başlıyorum o zaman. Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti. <laughs> İlk defa Omegle'ye giriyorum. Size selam. <laughs> bir daha girmeyeceğim. Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum. Video 3 milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen <laughs> birkaç Instagram sayfası paylaşmış. Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kan bana TikTok fikir lazım. Dur bir de ama biraz düşünmem lazım. Oğlum niye bir bak yapıyorsun? Şimdi bir diyalog olması lazım. Annenle ilgili falan böyle annene falan Oo, abi abi. Sevgilimle yeni ayrıldım. Hemen depresif falan bak tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek Bırak <laughs> <Çok ilimliymiş. gülüyor> Bir dakika Ferit abi yazmış gruptan. Bugün Fenerbahçe maçım var lan chat. Burada geldi, burada acı, gel acı geliyor, alıyor, geliyor. <laughs> Devam. Ya cevap verdik abimiz ya abimiz ya büyüğümüz ya abimize cevap vermeyeceğiz de kime vereceğiz bu hayatta chat ya Hayır abi abimiz ya. siz kendi abinize cevap vermiyor musunuz ya abimize cevap vermeyin de ayıp mı desin ya ayıplasınlar mı bizi burada ya Burada acı gele ya acı gel ya Dur Kemal abim de yazmış Dur, Kemal abim de yazmış. Başta seyirci olmak üzere tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım. Eyvallah reis. Yayındayım. İsteyen damlasın. Valo malo oynarım her türlü. Bu Kemal bağımlı oldu ha bu arada. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Günaydın. Dün gece yatmadan önce 3 tane daha video attım. Dün attığım videolar 100 bini geçmiş ve 43 bin takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. O mekle videosu 2 saatte 800 bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladı. Ve TikTok'ta saatler içerisinde 10 binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta Keşfete düştük. Videomu bir çok ilgi sayfası. Sanki kendi videosuymuş gibi etiketleri boğmaya başladı. Ve videoya tek yaptıkları şey aslında. Şekilde yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti. Selam. <laughs> Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza seviyor. DM'denisi birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sınırım bir şeyleri kıntlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi. Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım bir sürü içerik var. 76 bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Nereye kadar balığı ile bir, <laughs> <yapıldı> bir video. Hop yap. lan? Yüzüyor musun? Üstünü değiştirmeyle ile alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirel Eleştirisel bir sistem videosu. <laughs> Sakın esnemeyin deneyi videosu. <laughs> kimse beni beğenmiyor videosu. Beni <laughs> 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 kimse beğenmiyor. Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Hop yap. Hop yap. Hop yap. Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son 48 saatte toplam 14 tane video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve paylaşıldı. 103 bin takipçi olduk ve 1,5 milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma sonra bir hafta boyunca TikTok'tan çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik. Aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopyam ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlardan random atmak ve övgü tükürmekti. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir fırın. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin kullanı olması çok büyük bir fırın. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok büyük bir fırın. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir fırın. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir fırın. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar. Tek yaptığı emek hırsızlığım ve yalan videolar olan içerik üreticilerini beynine atıyorlar. Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam, tamamen yabancılardan aldığım omega videosuyla ünlü olabiliyorsam ortalıkta yüz binlercesin halen içerik üretmeye devam ediyordur. Senden sadece bir isteğim var. Lütfen böyle bir insana dönüşme. Ve böyle insanları Oy. sosyal medyadan Oy. sil. Oy. <laughs> Efsane olmuş oğlum video. Aşırı iyi olmuş bu arada. Nice. Güzelmiş. Güzelmiş.